Ee, günaydın. Uzun bir aradan sonra tekrar vlog çekmeye karar verdim. Ya böyle bütün enerjimi YouTube'a veremiyorum. <laughs> O yüzden de birden çok fazla video atıyorum. Birden hiç atmıyorum bir ay boyunca falan. O yüzden kusura bakmayın. Çünkü e, daha fazla video gelsin diyen çok kişi var. Teşekkür ederim o yüzden. Neyse, boş yaptım. <laughs> Şu anda evdeyim. Sınav haftasına iki hafta var. Ee, ders çalışacağım. Bugün aslında teorik vardı. Bir ders iptal. Bir ders mikrobiyoloji vardı. Gitmedim. Yoklama alınmıyor. Vlog çekeceğim için biraz süslendim. Yani gözüme makyaj yapmış olabilirim. Kargom geldi. Siyah nokta bantları aldım. Bu aralar cildim biraz yağlı. Değil mi Muffin? Değil mi anne? Heh, heh. Sana mı geldi sandın? Sana mı geldi sandın? Muffin bu aralar çok yaramaz bu arada. O kadar çok ağlıyor ki yalnız kaldığı zamanlar. Ee, şimdi şöyle. Ben bu sefer, ya geçen dönemki vizelere gerçekten çok güzel çalışmıştım bence. Notlarım çalışmamın tam <laughs> karşılığı olmasa da. Ee, bu sefer çok lay lay lomum yani. Umarım gerçekten sonuç kötü olmaz. <laughs> Çünkü biliyorsunuz ki biz eğer bu temel tıp derslerinden kalırsak ee, dönem tekrar yani. Umarım kalmam. Bir de sanırım son finalden, yani direkt finalden altmış beş almamız gerekiyor en düşük. Daha sonra büte giriyoruz yoksa. Bir de ortalamamızın altmışın üstü olması gerekiyor. Tam tersi de olabilir ama böyle şeyler var. Yani Muffin ağlıyor. <laughs> Böyle şeyler var. O yüzden biraz korkuyorum. İki ders bitirdim ancak. Şu an bugün de oral radyolojiyi bitirmeye çalışacağım. Aldığım notları göstereyim size. O kadar güzel not çıkarıyorum ki ama bu yani saatler <laughs> sürüyor. Böyle çok özenince. O yüzden bugün biraz daha çirkin not çıkaracağım. Ya bende böyle bir şey var. Ders çalışırken sürekli ya bir şey yiyorum ya bir sürü şey içiyorum yanında. Böyle bir şey var. Az önce kahvem bitti ve şimdi kendime çay yaptım. <laughs> Yani çok sağlıklı bir durum değil ama yani canım sürekli bir şeyler yemek ve içmek istiyorum. Bilmiyorum artık neden böyle. Muffin, ne oldu kızım, ne yapıyorsun? Muffin.
Ee, şimdi saat bir buçuk oldu. Ee, yemek yiyeceğim. Acıktım. Sonra da tekrar ders çalışmaya devam edeceğim. Birkaç sunum daha bitirdikten sonra, sunumlar kısa bu arada, yoksa birkaç tane bitiremem. Ee, spor yapacağım. Burada annesini beklemekten <laughs> sıkılmış bir muffin görüyoruz. Değil mi kızım? Uy. Ee, bu arada küçük bir hatırlatma geçmek istiyorum yemeğimi koyarken. Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. D T alt tire Zeynep Naz. Orada böyle hem diş hekimliğiyle ilgili hem de, e, hayatımla ilgili günlük bir sürü paylaşım yapıyorum. O yüzden takip etmeyi unutmayın. Ee, şu an fark ettim, ben video çekmeyi gerçekten özlemişim. Bu arada geçen haftalarda, iki hafta önce falan çok çok güzel bir etkinlik yaptık okulda. Ee, international yani uluslararası bir etkinlikti. Keşke o zaman çekseydim. Dinlemedim arkadaşlarımı. Ama çeksem güzel olurdu. Neyse, bir dahakine umarım. Muffin. Ee, muffin çıkardım, eve geldim şimdi. Spor yapacağım. Hmm, sonra yine ders çalışırım büyük ihtimalle. Çünkü yarın da preklinik var. Uzun sürüyor. Günaydın. Ee, dün akşam çok video çekemedim çünkü ders çalışmadım, çalışacağım deyip. Öyle yattım. Karşı komşumuza falan gittik. <laughs> Yani biraz boştu her zamanki gibi. Öyle yani, şimdi kahvaltı edeceğim. Ee, sonra çıkacağım. Saat sekizi on geçmek üzere. <laughs> Yani sekiz beş geçiyor. on geçe falan okulda olurum. Ee, buçukta da dersimiz var. Vlog çekiyorum bu arada. <laughs> Ee, şimdi şey bitti. Teorik ders restoratifin. Dokuz buçukta da, e, pratik başlayacak.
Dağıldım.
Preklinik etkisi o.
Evet. Şimdi preklinik on bir buçuğa geliyor saat. Ee, bıraktılar bizi, iki saat ara verdiler. O yüzden e, alışveriş merkezine gideceğiz. Orada yemek yiyeceğiz. Öyle. <laughs> Preklinikte video çekmeyi unutmuşum bu arada. Ee, öğleden sonra çekeceğim.
Hı.
Bir de on iki otuz diyorlarmış.
Açılmıyor. Işıktan yansıyor.
Gelip alıp gelip yapayım mı ama? Amalgam mı? Yok. Bu arada bence şu an istersen yapabilirsin. Şimdi okuldan çıktım. Trafikteyim, bayağı trafik var. Sivilcem de çok güzel parlıyor. <laughs> Ee, eve gidiyorum. Sonra biraz dinlenirim. Yemek yerim falan. Ders çalışacağım yani, öyle planlıyorum. Yoksa bu tempoyla gidersem kötü sonuçlar <laughs> çıkabilir. Gözlük. Neyse, geldim şimdi eve. Yarım saat falan sürdü, iyiydi. Ee, şimdi yemek yiyeceğim. Eve geldim. Bugün size öğle arasında e, alışveriş merkezinden aldığım şeyleri göstereyim. Odam da biraz dağınık. Şimdi öncelikle bulabilirsem eğer bir eyeliner aldım. Pastel'in diğer her marka aşırı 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 pahalanmış. O yüzden bunu aldım ama bu da güzel yani. Bir şey daha aldım. Heh. <coughs> Ee, gözaltı kapatıcısı aldım. Zaten bunu hep gösteriyorum. <coughs> Yves Rocher'in. Ve onun yanında bunu hediye ettiler. Kendisi kadar fiyatı olan şeyler hediye ediyorlar. Olsun. <laughs> Buraya tıklayacağım. Buraya. <coughs> Ben biraz salaklaştım. Tonik, losyon bir şey. Bunu verdiler yanında Yves Rocher'den. Bugünlük <laughs> aldıklarım bu kadar. Yarın da bir dental alışveriş yapacağım. Onu da gösteririm. Kuraşa falan bükmeye başlıyoruz e, bu hafta. E, öyle.
Ee, iki buçuk saat çalıştım. Oral radyolojiyi bitirdim. Üç ana der-, dört ana dersten bir, üçü bitmiş oldu. Bitmiş dediğim de yani not çıkarmak. Ee, patolojiyi de işte hafta sonu falan bitirsem güzel olur. Bugünlük bu kadar diyorum. <laughs> Yine çok az çalıştım ama olsun. Ee, çünkü spor yapacağım kısa. Sonra duş alacağım. Dinlenir uyurum büyük ihtimalle. Sabah yine erken okula gideceğim. Araba olmadığı için yarın otobüsle. Spor yapmak için ayağa kalktım tam şu an. Ama <laughs> canım hiç istemedi. O yüzden vazgeçtim, spor yapmayayım. Ee, saat ona geliyor. Okula gidiyoruz. Bugün dediğim gibi bir teorik derse gideceğim. Bir de e, malzemeler alacağım dentalden. Onları gösteririm. Ee, dersten çıktık. Şimdi işte bir şeyler alacağız. Ondan sonra da otobüsle eve döneceğim. Ee, eve geldim sonunda. Saat üçe geliyor. Bir buçuk saat falan otobüslerde <laughs> süründüm. Ee, şimdi de yemek yiyeceğim. Sonra yine biraz ders çalışırım. Akşam bu sefer spor yapacağım. İnanıyorum. Ee, yolda gelirken, bu arada şu örgülerimi açtım da onlar biraz garip duruyorlar şu anda. Ee, yolda gelirken bir podcast dinledim. Yine ortamlarda satılacak bilgi. Ben bunların hepsini e, Instagram hesabımda öneriyorum. Güzel podcastlerin hepsini. Ee, işte orada kahve nedir ve kahveyle ilgili çok güzel bir podcast'ti. İşte hem tarihi var, hem yayılması var, hem işte kahve çok sevip içen yazarlar, e, sanatçılar var ve kahvenin ne kadar faydalı olduğunu da anlatmış. O yüzden çok beğendim. Şimdi yine mantı yiyeceğim. Bugün de mantı var.
Ee, şimdi bir şey anlatacağım komik. <laughs> Biraz yani. Tam otobüs durağına geldim. Otobüsün gelmesine on sekiz on dokuz dakika falan var. Öyle gösteriyor uygulama. Ve otobüs kartımın yanım-, yanımda olmadığını anladım. Baktım baktım yok hiçbir yerde. Ondan sonra dedim ne yaparım ne yaparım. İşte bir şey yapmaya çalıştım. Ee, Q R kod okutma diye bir şey varmış. Onu yapmaya çalışıyorum ama asla beynim almıyor ve uygulama biraz saçma bir uygulama, yapamıyorum bir türlü. Ondan sonra ve YouTube'dan videolar izliyorum. <laughs> Q R kod kartına nasıl bakıyorum? Çok kolay bir şeymiş de neyse işte. YouTube'dan videolardan da anlamadım ama. on dakika geçti, on dakika kaldı. Sonra kendim ar-, aramaya çalıştım. Yine bulamadım. beş dakika geçti. beş dakika kaldı otobüsün gelmesine. Dedim ne yapayım? Müşteri hizmetlerini arayayım. Neyse ki hemen açıldı. Hemen şey oldu.
İlgilen, ilgilendiler benimle, yardımcı oldular bayağı bir. üç dört dakika içinde e, onların söylemesiyle işte şöyle yapın, şuna tıklayın, şuna yapın diye diye sonunda aslında kolaymış da bir türlü anlayamadım. Ben başlık kart sanıyordum, o dijital kartmış ama başlık olarak dijital kart yazmıyor yani. Keşke yazsalar. Kesinlikle sorun bende değil. <laughs> Neyse işte ondan sonra oraya karta yükledim parayı ve tam yüklendi, onaylandı, tiki geldi, önümde otobüs durdu. <laughs> Şükürler olsun. Onu kaçırsam bir saat daha bekleyecektim bu arada. Ya da ne bileyim çok kötü yani. Metro falan uzun sürecek gelecektim. Ah, bu bitti. Güzel bir kriz atlatıldı.
Şimdi ben size aldığım şeyleri göstereyim ama çok bir şey almadım. Bugün bunlar biraz pahalı tutunca dedim ki bu haftalık bu kadar yeter. Ve şimdi kroşe bükmeye başlıyoruz bu hafta. Ee, anlatıldı bir ders ama e, şey yani şu an penslerin falan tam isimlerini bilmiyorum maalesef, o yüzden şey diyemeyeceğim. İki tane pens aldım, bir de kroşe teli aldım. Ee, bu
Yeni yaptığımız protez de kroşeli protez olacak. O yüzden bu penslermiş. Tamam. Bu yeni gelmiş. Bu bayağı pahalı olan sanırım. Bu çok pahalıydı. Sonra bir de şu. Bunlarla büküyoruz, bir şeyler yapıyoruz, tutuyoruz ama <laughs> hiç pens kullanmamış biri olarak. Neyse bunların adlarını bilmiyorum. Ee, güzel. Bu üçüne, bu da tel. Bu üçüne. E,
kaç verdim? yüz altmış beş lira verdim. Geçen hafta da bu arada akrilik falan aldım. Yine böyle bir yüz küsür. Haftaya da frez alacağım. Ve bir tane e, çok kullanışlı bir Matrix çeşidi varmış. Onun fiyatını soracağım. Varsa ucuz onu almak istiyorum. Çünkü sınavda bayağı işimize yarayacakmış. Bizim kullandıklarımızdan daha iyi bir Matrix sistemi. Umarım onu da alırım. Yani ayda kaç yüz lira gidiyor bir diş hekimliği öğrencisinde <laughs> okulu için. Onu da görün istedim. Evet, bu sadece üç şey yani. Neyse şimdi başlayacağız. İnşallah güzel geçer. Kroşe bükmek zor, eliniz kanar, bir şey olur falan diyorlar. Bakalım nasıl olacak. Onun da videolarını çekerim. Ee, videoyu burada bitirmek istedim. Çünkü zaten çok fazla yapacağım bir şey yok. Üç günüm böyle geçti. Umarım hoşunuza gitmiştir ve beğenmişsinizdir. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir de Instagram hesabımı dediğim gibi takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.